2022-2023 yılından itibaren sınavlarda belli değişiklikler oldu. Geçmişte genel kültür oldukça yoğun olarak sorulan, özellikle yoğun yer tutan bir alandı. Biraz daha ağırlığı azaldı. Onun yerine işte öğrencilerimizin en çok sıkıntı çektikleri, ne yazık ki bizim müfredatlarımızda çok fazla yer verilmeyen, önem verilmeyen ama aslında hayatımızda çok önemli yer kaplayan problem çözme anlamında mantıksal akıl yürütme bölümü geldi. Bizim okullarımızda da eğitim alan öğrencilerimiz mantıksal akıl yürütmeyi belli konularda görüyorlar. Bu konuyla ilgili çalışmalar yapıyorlar ama bu çalışmalar sadece işte lise 1'in belli noktalarında ya da diğer derslerin içerisinde daha çok çocuklarımızın karşısına çıkıyor. Oysa ki bu konu gerçekten herhangi meslek sahibi olursa olsun, hangi dalda eğitim görüyor olursa olsun öğrencilerimizin hayatını hem kolaylaştıran hem de onların ileride kariyerlerinde kendilerine fayda üretebilecekleri bir alan.
Ve sınav ne zaman oluyor hocam?
Uzun yıllardan beri Eylül ayının ikinci haftası yapılıyor bu sınav ve senede bir defa yapılıyor. Biliyorsunuz özellikle yurt dışında öğrencilerimizin girdiği sınavlar senede bir kere, iki kere, üç kere olabiliyor. Bir defadan fazla olabiliyor ama IMAT sınavı senede sadece bir defa. O da Eylül ayında.